Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte ikinci el fiyatı kırk beş bin T L olup sıfır fiyatının seksen bin Türk lirası olduğu Nike Air Dior ayakkabısını inceliyoruz. Evet, bu Nike Air Dior ayakkabısını bayağı bir araştırdım. Birkaç videosunu da gördüm. Ayakkabının Türkiye'deki fiyatı Ayakkabının Türkiye'deki fiyatı tam olarak on iki bin dolar. Bunu Türk lirasına çevirdiğiniz vakitte seksen beş bin T L gibi bir fiyatı var. Ayakkabı biraz pahalı. Ben bu ayakkabıyı dört yüz T L'ye Deçke sitesinden aldım. Linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Satın aldığım satıcıyı. Satıcı yani gayet memnun etti beni. Biraz kargoyu geç verdi ama olsun, hiç problem olmadı. Benim tek takıldığım yer gümrük vergisiydi. yüz altmış bir lira seksen kuruş gümrük vergisi ödedim. Ee, neden ödedim hiçbir fikrim yok. Çünkü şuraya zaten on dolar diye yazmışlar ama birisi gidip üzerine bir de yüz dolar yazmış. E şimdi yüz dolar yazdıkları için yüzde yirmisini aldılar. E bu da yirmi dolar yaptı. Üzerine sekiz lira gümrüğe sunma ücreti, seksen kuruş damga vergisi ödedim ve yüz altmış bir lira oldu. Hani üzerine yüz dolar yazmasalardı ben bu ayakkabıya yirmi altı yirmi yedi lira gümrük vergisi verecektim. Ama neyse ki satıcı, satıcı ile iletişime geçtim. Kendisi işte bana gümrük vergisini yarı yarıya bölüşeceğimizi söyledi. Şimdi ayakkabıdan bana geri on dolar, on bir dolar para iadesi yapacak. Yani eğer iade yaptığını kabul edersek yetmiş, seksen beş, seksen altı T L falan gümrük ödedim. Ödediğime değdi mi? Şahsen soracak olursanız değdi. Ama hani gümrük konusunda da biraz bir şey getirilmesi lazım. Çünkü hani on dolar yazıp da yüz dolar üzerine yapmaları beni şaşırttı. Şimdi isterseniz kutuyu bir açalım. Zaten kutu açık ama <laughs> olsun, yine de biz bir daha açalım. Yine tabi gümrük tarafından kontrol edildiğini beyan edebilmek için burada gümrük tarafından açıldığını gösteren bir yer var. Zaten iç tarafından da kesik olduğunu görebiliyorsunuz oraların. Ayakkabımız bu. Bu paket boş. Bunu böyle. Ayakkabı bu. Ayakkabının kutusundan başlayacak olursam ayakkabının orijinal kutusu bu değil. Ayakkabının orijinal kutusu siyah. Ee, üzerinde Dior markasının logosu var. Nike'le yapmış oldukları işbirliğinin logosu yok. Kutu bana gayet güzel geldi. Kutuda herhangi bir hasar yok. Dışına da böyle pat pat sarmışlar. Ayakkabı yaklaşık bir buçuk ayda elime ulaştı. Kargolama süresiyle dahil. Kargoladıktan yirmi yirmi iki gün sonra falan elime geldi. Şimdi kutuyu sizlere de şöyle tekrardan göstereyim. Şöyle bir kutusu var. Üst tarafı şöyle, yan tarafları şöyle. Ve benim dikkatimi çeken şöyle bir kısım var. Buraya Air Jordan bir Retro High O G yazmışlar ve altında da Audi yazıyor. Made in Vietnam, fabrika Vietnam. Evet, seri numaraları falan yazıyor. Şurada görebileceğiniz üzere.
Şurada görebileceğiniz üzere ayakkabının numarası ve Made in Vietnam yazılarını görebiliyorsunuz. Şimdi ayakkabının içine geçecek olursak, ayakkabının içine geçtiğimiz vakit şöyle bir Dior kağıdı karşılıyor bizi. Dior kağıdını da kaldırıyoruz. İçerisinden bir adet çakma Çince ama orijinal gibi kokan, aynı böyle filodan aldığınız ayakkabıların içinden çıkan kağıt gibi. Şöyle bir kağıt var Çince. Nike. Şöyle Çince bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Hani Çinceniz varsa okuyacağınızı pek tahmin etmiyorum ama şöyle kenarıya koyalım. Ve burada StockX'in kağıdı çıkıyor. Burada diyor ki you come back, e, geri döndüğüne e, thank you. Evet, buradan nasıl free shipping yapacağınızı, ardından nasıl bir şeyler anlatmış ama tam olarak ne anlattığını anlayamadım. Şöyle bir yazı var. Alt, arka tarafında da Snap Epic, yani burada da büyük ihtimalle bir uygulama var. Uygulama üzerinden ayakkabıyı taratıyorsunuz ve ayakkabının orijinal olup olmadığını gösteren bir uygulama yapmışlar gibi. Şu an ilk izlenimlerime göre yani öyle, öyle bir şey yapmışlar. Tam emin olmamakla birlikte ve içerisinden bir adet çorap çıktı. Çakma <laughs> Nike çorabı. Bu arada paketlemesi güzel. Hani bu çorabın dışındaki paket ekran kartı paketi gibi. Şeffaf ama hani tam böyle naylon değil, poşet gibi de değil. Ekran kartı poşeti gibi. Yani garip, hoşuma gitti. Yani tam olarak ayakkabıcı kokuyor. Ayakkabı kutusu ve ayakkabının içerisinden çıkanlar. Yani bildiğiniz şu an bugün bir ayakkabıcıya gidin, aynı kokular kokuyor. İstisnasız. Ve burada Nike Sport Lauka. Ya burada ayakkabı şey çorabı anlatmış ama çorap orijinal değil büyük ihtimalle ki sanmıyorum. Pazara gitseniz bir liralık bir çorap, beş liralık. Yani öyle bir çorap. İyi, güzel. Birazdan ayakkabı denerken bunu da giyeriz. Şimdi ayakkabımız burada. Ayakkabımızdan önce dur. Önce şunlar var. Bunları göstermeyi unuttuk. Şimdi ayakkabımızın içerisinden bir adet şöyle bir logo çıkıyor. Aynı şu şekilde. Ve ipi var. Bunu genelde ayakkabıların bağcığına asıyor ünlüler, bu ayakkabıyı satın alanlar. Oradan gösteriyorlar. Şöyle bir adet, şöyle bir adet anahtarlığımız var. Anahtarlığımızda çok hoş bir görünümü var. Onu da hemen şöyle açıp bakacağım. Evet, ayakkabı yani plastik bir kokusu var. Garip bir plastik kokusu var. Bildiğiniz plastik ama güzel. En azından ayakkabının maketini yapmışlar. Hoşuma gitti. Gitmedi değil. Ardından şöyle bir yine beş liralık çakma bir tane bağcık çıktı. Yani normal bildiğiniz bir bağcık. Bunu da yine aynı şekilde şöyle attım kenarıya. Ve sıra ayakkabıya <laughs> gelmeden önce bitmiyor ürünlerimiz. Şöyle bir StockX'in sticker'ı çıkıyor. StockX bu arada bu ayakkabının orijinal firması. Bu ayakkabıyı orijinal üreten firma. StockX'te bu ayakkabıları e, özel üretim yaptırabiliyorsunuz. Zaten çoğu ünlüler, çoğu fenomenler StockX'ten orijinal kendilerine özel ayakkabı yaptırıyorlar. Ve bunu gidip Instagram'da sağda solda paylaşıyorlar. Ve bu ayakkabıların fiyatları da yani biraz tuzlu. Yine poşetimizde de şöyle Nike Air Dior Yani evet, güzel düşünülmüş. Çakma şimdi ortalama beş yüz T L diyelim buna. beş yüz liralık bir ayakkabıya göre, beş yüz liralık çakma bir ayakkabıya göre, yani şahsi fikrimi soracak olursanız evet değer. Çünkü yani kaliteli bir kokusu var. Yani bugün bir ayakkabıcıya gidin. Orada herhangi bir ayakkabıyı koklayın. Aynen o şekilde kokuyor. Hani hissiyatı, derisi, cartı curtu güzel. Ayakkabının kokusu da bayağı güzel. İçinde Dior yazısı var. Hemen sağ tarafında. İçinde şöyle bir Miami yazısı var ve şurada metal bir tane Jordan logosu var. Büyük ihtimalle Air Jordan değil, Nike Jordan Dior diye mi geçiyor artık? Nasıl geçiyor pek bir fikrim yok. Ayakkabının içine bakacak olursak yine burada Made in China, işte fabrika China ve ayakkabının şurasında bir yırtık var. Yani burayı çözemedim. İlk başta burası yırtık geldi sandım ama iki tarafında da aynı yırtıklar var. Bakın direkt şu taraftan şöyle bir yırtıklar var. Şöyle yırtıklar var. Hani bu iki ayakkabıda da var. Yani büyük ihtimalle buradan bağcık geçiyor ama tam emin olamadım. O yüzden kesin, kesin bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi ayakkabı e, yani şimdi soracak olursanız seksen bin T L eder mi bunun orijinali hiç sanmıyorum. Çünkü altında yine aynı şekilde Dior yazmışlar. Sağ ayakkabının altına, sol ayakkabının altına Dior logosu var. Şöyle. Her yere yazmışlar. Burada da yine aynı şekilde Dior. Ne kadar netliyor pek emin değilim ama e, Nike logosunun içerisinde Dior yazıları mevcut. Yani biraz bulanık ama bu ayakkabının biraz daha çakmaları var. Geçen gün YouTube'da araştırdım. O çakmalarda e, daha çok bulanık. Hani yazılar net okunamıyor. Bunda hani az çok net okunabiliyor. Ve benim garipsediğim kısım şöyle bir Q R kod koymuşlar ayakkabının içerisine. Büyük ihtimalle bu orijinalliğini gösteren bir Q R kod. Hemen bakıyorum. Evet. Büyük ihtimalle ayakkabının orijinalliğini gösteren bir site. Ayakkabının tabanı çıkmıyor. Yapıştırmışlar altına ve ayakkabının altındaki plastik şurası, şuradaki plastiğin şurası, yani şu kadar bir kısmı, şu kadar bir kısmı kartonken şu kadar bir kısmı şeffaf. Yani buradan bir ışık tuttuğunuz vakit içeriden o ışığı görebiliyorsun. Şimdi aynı şekilde tüm bu ayakkabıda olan tüm özellikler bunda da var. Ayakkabıyı bir bağlayan bir bağcıklarını, şimdi bağcıklarını şöyle hemen bağlayayım. Ya ben e, ayakkabı geldiğinde aslında açmayacaktım videoyu çekene kadar. Ama hani yüz altmış T L vergi olunca dedim acaba içerisine başka bir şey koydular da hediye olaraktan mı bu kadar pahalı geldi diye merak ettiğim için açtım. Yoksa e, hani açtıktan sonra baktım zaten içerisinde hiçbir şey olmadığını <laughs> görünce geri koydum. İki gün bekledim. Şu an videoyu ayakkabı geldikten iki gün sonra çekiyorum. Şimdi ayakkabının şu iki bağcığı bağlanıyor mu bilmiyorum. E, bağlanmıyorsa zaten bu ayakkabı niye böyle? <laughs> Yani bağcık eğer uzun kalırsa büyük ihtimalle oraları da katarım. Fikrimi soracak olursanız kırk beş bin lira, pardon. <laughs> Fikrimi soracak olursanız alınır. O şimdi birazdan ayakkabı bir giyeyim size orijinalinde ne var? Bunda neler var? Onları da göstereceğim sizlere. Evet, şimdi o odayı biraz toparladık. Tam böyle ha, boydan. Boydan nasıl gözüktüğüm Boydan ayakkabının nasıl gözüktüğünü görebilmeniz için burayı biraz toparladık. E, mikrofon kabloları çıkabilir. Bunun için de kusura bakmayın. Ayakkabı boydan böyle gözüküyor. Ayakkabı boydan böyle gözüküyor. Benim boyum yaklaşık bir seksen civarlarında. Ayakkabı hani şahsi adıma konuşacak olursam güzel. Ama şurayı bir türlü çözemedim. Acaba bağcıklarını buradan geçirmem gerekiyor muydu? Geçirdiğim vakitte bağcıkların boyu, boyları çok kısalıyor. Hani bir türlü çözemedim e, nasıl yapacağımı. Yani ayakkabıyı günlük hayatta kullanır mısınız bilmiyorum. Yani ben bunu <laughs> biraz kullanmaya kıyamam gibime geliyor. Çünkü o kadar para verdim ve yani ayakkabı hakikaten çok güzel ve çok şık duruyor. Herhangi bir hani eşofman bile giyseniz güzel çünkü zaten ayakkabı basketbol ayakkabısı olarak geçiyor. Ee, tabi bunu günlük hayatta da kullanabilirsiniz. Kimse size gidip de <laughs> lan bu basketbol ayakkabısını niye giyiyorsun diyeceğini sanmıyorum. Bu şekilde <laughs> niye gözüme gözüme
Bence ayakkabı gayet güzel. Buradan almayan herkesin almasını istiyorum. Ee, artık bu videodan gelecek olan gelirlerle abine de bir ayakkabı alırsın herhalde.
<laughs> Evet, abime de bir ayakkabı almamı istiyorsanız bu videoya iki yüz elli like gelirse abime de ayakkabı <laughs> alacağım.
iki yüz elli like, tamam.
iki yüz elli like, iki yüz elli.
Ben bugün çalışmalara başlıyorum.
<laughs> Evet, bu, bu ayakkabıya da iki, şey, e, bu videoda iki yüz elli like gelirse abime yeni ayakkabı <laughs> alma videosu gelecek. Şimdi isterseniz tekrardan masaya bir dönelim. Bir son kez bir daha boydan göster, arkadaşlarımız bir daha bir görsün boydan gözüktüğünü. Ayakkabımız boydan bu şekilde gözüküyor. Şimdi isterseniz masaya doğru geçelim. Şimdi ayakkabıyı zaten az önce gördünüz. Boydan nasıl durduğunu. Orijinalde olup bunda olmayan şeylerden biraz bahsedeyim. Orijinalde bir tane seri numarası vardı. Böyle altın renklerle yazılmış. Daha doğrusu basılmış. Bir seri numarası vardı. Ben bu ayakkabıda öyle bir seri numarası göremedim. Ee, ikinci olarak orijinal ayakkabının yine altından bir ışık tuttuğunuz vakit ayakkabının içerisinden gözüküyordu. Yine aynı şekilde buna da koymuşlar. Yani beş yüz lirada olsa altı yüz lirada olsa eğer böyle bir ayakkabı düşünceniz varsa e, şahsi fikrimi soracak olursanız satın alınabilir ve bu ayakkabıların yüzlerce rengi var. Air Jordan bir var, Jordan iki var, işte Jordan beş, altı, yedi artık ne her neyse, her modelinde bilmiyorum. Yani bayağı bir çeşidi var, bayağı bir renkli çeşitleri de var. Yine düşünürseniz aşağıdaki açıklama kısmına DHgate'in kendi satın aldığım satıcının linkini bırakacağım. Bu arada bu ayakkabıyı almak istiyorsanız ayakkabının ismi Hike Dior diye geçiyor. Yani Hike Dior. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Nike'ın Dior ile yapmış olduğu anlaşma sonucunda ortaya çıkarttıkları ayakkabı, yani Nike Jordan Dior'un incelemesini yaptık sizlerle birlikte. Türkiye fiyatı günümüz itibariyle seksen seksen beş bin Türk liraları arasında değişirken ben bu ayakkabının çakmasını gümrük ve kargo dahil ortalama dört yüz elli beş yüz T L fiyat bandında aldım. Belki siz bunu dört yüz otuz T L'de alabilirsiniz. O sizin şansınıza, bahtınıza kalmış bir şey. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıda kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu arada çekmemi istediğiniz videolar var ise açıklama kısmında e, mail adresim var. Mail adresimi atabilirsiniz. Yorumlar atmayın. Başka kişiler çalabilir. Video fikrini sizlere çevirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.